R D dört yüz dört tanıtım serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Karataş R D dört yüz dördün hidrolik sistemini inceleyeceğiz. Evet, bu noktada traktörümüzün arka kısmındayız. Bu noktadaki bileşenlerimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Çeki okumuz, hidrolik kollarımız, mekanik orta kolumuz, dört çıkışlı hidroliğimiz, yirmi litrelik hidrolik yedek yağ tankımız. Ekipmanın şase uzunluğu çok fazla olmamak kaydıyla arka hidrolik kollarla birlikte bin beş yüz kilogramlık ekipmanı çalışmaya uygundur. Hidrolik kumanda kolu ile ekipmanın pozisyonu kontrol edilebilir. Hidrolik kolların kaldırma hızını azaltmak veya arttırmak için bu hidrolik basınç vanası kullanılır. Operatör bu vana üzerindeki müdahaleleri ile ekipmanın daha hızlı inmesini veya kalkmasını sağlayabilir. Ekipman bağlantı noktasında kullanıcıya iki farklı seçenek sunulmuştur. Bunlar kategori bir ve kategori ikidir. Ekipmanın özelliğine göre kullanıcı hidrolik kol üzerinde seçim yapabilir. Askı kolumuz üzerinde bulunan pim vasıtasıyla ayarlamalar kolaylıkla yapılabilmektedir. Arka kısmı incelemeye devam ediyoruz. Sağ üst köşede dört çıkışlı bir adet damper valfimiz bulunmaktadır. Son olarak hidrolik yedek yağ tankımızdan bahsetmek istiyorum. Tankımız arka üst kısımda yer almaktadır. Yedek yağ tankımızla birlikte hidrolik kapasitemiz yirmi litredir ve H D kırk altı türünde yağ kullanmaktayız. Tankımızın sol üst tarafında bulunan bu çubuk vasıtasıyla yağ seviyemizi ölçebiliriz. Operatörler üç adet bulunan markör çizginin iki ve üçüncü arasında yağ seviyesinin olmasına dikkat etmesi gerekmektedir. Yine tankımızın sağ tarafında bulunan bu kapak vasıtasıyla hem havalandırmamız hem de yağ takviyemizi sağlayabiliriz. Operatör koltuğumuzun hemen sağında yer alan bu iki koltuk vasıtasıyla arkadaki hidrolik çıkışları kontrol edebiliriz. Ayrıca buradaki sağ kolumuz ile hidrolik kolun aşağı veya yukarı yönde hareket etmesini sağlayabiliriz. R D dört yüz dört eğitim serisini burada tamamlamış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere her ne kadar bir bahçe traktörü olsa da tarla traktörünü aratmayacak özelliklere sahip. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere.